Bir bir ne canavar ya? Şöyle tuvalet gibi dondurma falan bir şey diyor. Şibil top mu yoksa? Evet. Hiii. Tuvalet. Çocuklar buraya mı gelmiş? Evet. Tuvalet. Evet. İki tane. Onu ya gelin diyor. bakalım ya. Ne iş var acaba Adı burada? Hey, i̇nanmıyorum çocuklar. Şey Öyle diyor. Nerede? Banyo burada. Nerede çocuklar ya banyo, banyo muydı? Ay nerede bakayım bir. Anne heyecandan çıkamadım. Çocuklar gerçekten şibili doktom ay orada bekliyor bizi. Bak iki tane. <laughs> gelin bakın burada. Anne. Hadi kapıyı örtelim hemen kapıyı ört kapıyı ört. Ört <laughs> ört Babam yanına gidelim mi? Çocuklar babanız neredeydi? Ay kapıyı zorluyor. <laughs> kapıyı zorluyor galiba. Hadi buradan çıkalım gelin. <laughs> gelin babanıza şibili. yap. Şibili. Gelin hadi bakalım babanız neredeydi ya? Yeşil. Yeş. Burada da yok. Arna, Ahmet neredesin? Hatırlamıyorum babam gitmişti ya. Nereye gittiydi? Köye gitti Aa. ya. Evet babanız yok evde şimdi ne yapacağız? Ne, ne yapacağız? yapacağız? Ne yapacağız çocuklar? Son, bir... Kapağı açacaklar herhalde. Ses mi geliyor? Mi? Ya Hüys ya öyle ne yapabiliriz? yapabiliriz. Hadi fikir düşünün. Öyleyse. Hadi bakalım düşünün ne yapabiliriz? A, bundur, bundur, bundur. Zombi. Zombi, Zombi. Zombi çağırak. Zombi mi çağıralım? Evet. Hadi elini tu tutuşalım o zaman. Hadi elini tutuşalım, çağıralım. Zombi, zombi, zombi. Tutuşalım o zaman. Zombi, nerede acaba zombi? Hadi gel zombi. Hadi zombi, zombi, zombi. Zombi. Zombi, zombi. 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 geldi, evet Geldin. çocuklar. Zombi bize yardım et lütfen. İhtiyacımız Doğru. var sana. <laughs> Şimdi top top var burada. Hadi çocuklar gösterin zombiyi. Hadi. Orada. Hadi Fatma göster. Gel. Hadi zombicik bak gel. orada. Zombicik gel. geliyor. Gel. Çocuklar. Bak, burada bak sesleri geliyor. Bak, bak. Çocuklar hadi açık kapıyı da korkutsun zombi. Hadi bakalım. Ay. Zombicik hadi korkut şimdi mezopu. Hadi bakalım. Girdim. Ay. içeri giriyor evet. Girdi. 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 Girdi evet çocuklar evet, evet. girdi. Çımar. Geliyor ses geliyor zombi dedi. Tam gam ediyorlar. Bakın evet, bakın evet. dilikte. Ne yapıyor? Geliyor bir tane kaldı. Şimdi, kim bitti? Toz da bitti. Bitti mi? Aç bakalım zombi ters çıksın. Zombi öldürün. Bir... Zombi gitsin hadi açın da. Bitti. Geliyor mu zombi? Geliyor. Çıktı. Evet çıktı zombi. Teşekkür ederiz zombi. Hadi artık git evine. Evet. Hadi bakalım zombi hadi gönderelim. Evet. Hadi el ele tutuşalım. Gel yine. Hadi gelin bakalım. Zombiye bay bay, zombiye bay bay, zombiye bay bay, zombiye bay bay. Zombiye bay, bay. Evet gitti, kurtulduk. ikisinden de kurtulduk. içecek getirdim bunlara, bunları istsinler. Benim gibi yeşil olsunlar. Şuraya bırakayım. Bunu fark ederler, alınlar Benim saklanayım. <gülüyor> <gülüyor Hadi beraber gidelim de. Ben de içeyim. Ay. Yoruldu. Aaa bu ne? Evet. ne? Kim koymuş bunu buraya? Annem de koymuş. Ne güzel duruyor değil mi? Evet. Şu bardağı oturalım mı? İçelim mi? İçelim. Iç. Hadi. Iç. Hadi çocuklarım. Bardaklar alalım içeride içelim hadi bakalım. Tamam. Aa, altında da neler var bakalım. Aa, şey. Aa, çok güzel ama. biraz da şu şey yok değil içinde. Gene de içecek. Aa, hadi rengi de yeni Aa, limon aromalı ha. Dur bakalım. Şuradan yok ya direkt açalım boş ver dedi değil mi? Fatma açar mısın şunu kızım? Vay. Güzel de kokuyor ha. şey Kapat Fatma şunu. Öbürünü hep beraber içe. 1, 2, 3 diye tamam mı? Bir, iki, 3. O dalı da çok güzel içe. Size görüyor şey mu? Hı -hı. Aa, her yeşil görüyor. Ana! her <laughs> yeşil <El ilişki> gözüküyor. <laughs> Baba gözlerin niye kısalıyor? Sizinki de? Aa ben şöyle yeri yeşil ya. Ben yeşil. Ay. Oh. Aa, bu kapı neden açık ya? Kim açtı bu kapıyı? Kapıyı açık unutmuşlar. Bunlar ses soluğu çıkmıyor. Ne yapıyorlar acaba? Ve burada kimse yok. Burası, burası da yanmıyor. Buradalar herhalde. Çocuklar, Ahmet, Lisi. Aa, bunlara ne olmuş böyle ya? Allah Allah. Ahmet! Lisi, Fatma, ya bunlar yine zombi olmuş. Ahmet. Lisi, hadi kendinizi sekeleyin Şunlara bak, yemiyişin olmuşlar ya. Ahmet, hadi kalk. Ne oldu size böyle? Yine zombi mi geldi? bu ne ya bu içecek de ne bu içecek mi yaptı yoksa sizi inanmıyorum ya Ahmet ne oluyor ha. ne oluyor size ya kendinize de... tamam sizi kurtaracağım ama nasıl kurtaracağım ben sizi Aa. tamam tamam hadi siz yatın gelmeyin hadi ben bir çare bulurum size hadi gelin yatın Hadi bakalım yattım ben çare düşünmem lazım. Sizi nasıl iyileştireceğim bir... <laughs> Ahmet. İyice <laughs> zombi oluyorlar bunlar ya. <laughs> ne yapıyorsunuz ya kendinize gelin. Ah şunların hareketlerine bakın ya. <laughs> tamam tamam. Çare düşünmem lazım. Geliyorum. Dur bekleyin şu kapıyı örteyim ben iyisi ben. Aa, ne yapacağım ben bunları nasıl düzelteceğim ya şu mutfağa bir gideyim bakayım ne yapabilirim acaba Evet aklıma bir fikir geldi. Ayran yapsam acaba zehirlerini alır mı? Şimdiki zehri alır. En iyisi ben ayran yapayım. Evet ayranımı yaptım. Bakalım işe yarayacak mı? İnşallah işe yarar. Şimdiki zehri almam lazım. Ayran en iyisi zehri alır. Hadi bakalım şöyle azar azar dolduruyorum. Evet. Bu kadar yeter. Hadi bakalım içirelim. Acaba nasıl içecekler? İçecekler mi ki? Acaba nasıl içireceğim onlara? Bakalım ne yapıyorlar? Yavaş yavaş açalım bakayım. Aa bunların haline bak. Ahmet nereye yattın sen öyle? Ay inanmıyorum ya. Durun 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 ben size ayran yaptım. Şimdi kendinize geleceksiniz. Durun bakalım. Durun durun. Ben size şimdi ayran içireceğim. Al bakalım Ahmet. Aç ağzını. Evet Ahmet içirdik. Hulusi içirelim biraz da. Hulusi aç ağzını. Aç anneciğim. Fatma. Fatma anneciğim. Böyle nasıl içeceksin? Dur bakalım deneyelim. içebilecek içecek misin? Tamam. Nasıl düzelme var mı? <laughs> Ahmet kendine gel hadi. İşe yaramadı mı yine? <laughs> ne oluyor? İşe yaradı mı? <laughs> Başım, <ağrı> ya? Fatma <laughs> ne yapıyorsun <laughs> ya? Fatma. Çocuklar ne yapıyor bunlar ya? İnanmıyorum. Ya ayran ayran da mı işe yaramadı acaba? <laughs> evet. Ahmet hadi ya kendinize gelin. Aa. -a. Ay ne oluyor? Aa, çıkaracak galiba zehri çıkarıyor. Hadi işe yaradı inşallah. Hadi bakalım. O çıkar. Ay, ay bu da gidiyor. Sen? Şey, ha, ha, hadi. İçinden zehri dökün. Çıkarın zehirleri.